Korkunç bir şey. Açtık yani.
Çok korkunç oldu. Gerçekten. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle ormanın derinliklerine gideceğiz. Çadırımızı aldık, malzemeleri aldık.
Çantaları aldık.
Şimdi gideceğiz arabayla. Bakalım neler çıkacak. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Ormanda tekrar söyleyeyim. Bu geceyi burada geçireceğiz. Yani bayağı şey bir gece. Çadırı şimdi buraya kuracağız. Çadırı kurarken video çeker miyiz bilmiyorum. Bu geceyi burada geçireceğiz işte. Abim Kerim Kutlu videoyu çekecek. Böyle. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz bunu yapıyoruz. Yaptık yani. Güzel bir şey oldu çadırımız. Burada kapısı var. Bayağı uğraştık yapmak için.
Yarım saat uğraştık.
Ama bir de bu en kolay çadır sistemlerinden.
Burada <laughs> pencereler falan var. İlyas kapıyı aç bir bakalım içeri. Ne oldu?
Çadır ters mi? Yok, değilmiş.
Yok yok. <laughs> Korkuttum lan beni. <laughs> İçerisi de laylon. Burada nasıl yatacağız bilmiyorum. İçerisi laylon İlyas. <laughs>
Yastık da getirmedik.
Aynen, nasıl yatacağız burada bilmiyoruz artık. Ve sahur da yapacağız tabi.
Oruçluyuz yani.
Oruç tutacağız yani.
Gel hadi yağmurlu örtelim.
Neyse İlyas yağmurlu örtüsün. Kapat kapıyı İlyas.
Açık dursun.
Açık mı dursun? Tamam.
Arkadaşlar bu normalde bağlamalı yağmurlu ama biz bağlamadan direkt kullanıyoruz.
Gerek yok bağlamaya. Yalnız ortalık bayağı bir şey yani. Sıkıntılı ve hani bunu da korka korka yaptık. Cidden çok sıkıntılı bir şey. İlyas helal olsun, çadırda yaptı. Çocuk.
<laughs> Yardım et abi.
Dur.
Videoyu durdur istiyorsan.
Videoyu durduruyorum.
İçeri girince açacağız biz.
Aynen. Tamam, böyle iyi mi?
Bilmiyorum ki.
Böyle iyidir. Neyse. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi çadırımızı yaptık. Biz içine girdik. Burada müzik şeyimiz var. Bunlar
Müzik kutumuz. Geceleyin <laughs> müzik dinleyeceğiz.
müzik dinleyeceğiz geceleyin.
7 günümüzü falan içeceğiz. Sonra yatarız.
Çizimiz, ikramımız falan var. Yanında 7 gün. Sahuru bunlarla tamamlayıp İlyas artık bu laylon şeyin üstünde yatacağız artık, <laughs> inşallah hastalanmayız. Bu bir challenge'tır. Hani bazı kişiler dedi ormanda işte bir gece kalamazsınız falan filan. Biz dedik kalırız. Ve şu an saat 1.
Aynen.
Hala da pes etmeyeceğiz yani.
Aynen.
Yani İlyas'la hani tek başımıza yani bir gece ormanda geçirdik. Yani gerçekten çok sıkıntılı. Şu an etrafımızda full ağaçlarla kaplı. Ve biz çadırdayız. Şu an hiç kimse, hiç insan yok buralarda. Yani çok uzaklar yani. Hani ayı gelse burada bastırınca kimsenin haberi olmaz. Anca 12-13 saat sonra piknikçiler belki buraya gelirse anca öyle. Ve
Onlar da bu kadar gelmezler yani.
aynen.
Biraz daha aşağılarda.
Yani köpekler gelirse o sıkıntı olur yani. <laughs> Çok sıkıntılı bir şey o. Neyse. İşte dediğim gibi radyomuzu burada dinleriz, yatarız İlyas.
Aynen.
Zaten sabah oldu mu da ormanlara atılırız. Onun dışında biz şimdi buradan buraya doğru gelirken hani uzun bir yoldan geçiyoruz işte. Orası insanların geçtiği bir yer ve bu saatlerde hani köylerde geceleri serseriler olur ya, alkolcüler falan, onlara rastladık. Sadece 5 dakikalık bir yol gelirken iki tane araba yanımızda durdu. Yürüyorduk. İşte çantalar elimizde, kamp eşyaları falan. Bir tane araba yanımızda durdu. İçinde 4-5 tane adam vardı. Yaşlılar vardı değil mi içinde?
Ha?
Yaşlılar da vardı değil mi ilk arabada?
Yaşlı da vardı.
Yaşlı da vardı işte. Burada bir tane köy suyu var. O su nerede diye sordu bize. Bir dümdüz git dedik. Adam biliyor köyün suyunun nerede olduğunu. Ama bize bilerekten soruyor. Neyse. Hani ipnelik olsun diye.
Siz bu saatte burada ne ararsınız hesabı soruyorlar.
Aynen. Neyse ondan sonra 2 dakika daha yürüdük. Sol tarafta tabi 10 tane falan genç var. Neyse onlara muhatap olmayak dedik. Yürüdük, bir şey demediler Allah'tan. <laughs> İki kişi sikerlerdi bizi.
Aynen. <laughs> Patlatırlar.
Neyse. Geçtik. Bir tane araba daha geldi. Yanımıza. Tofaş cinsinden bir araba, işte Keko arabası. Adam bize dedi. Baktı, hiçbir şey demedi. Yanımıza durdu. Mal mal bakıyor iki tane adam içinde. 25 yaşlarında, 20-25 yaşlarında. Kalıplı bir şey yani, <laughs> bizden bayağı kalıplı.
Dedim buyurun. Dedim hani ne oldu cinsinden. Adam dedi ki ne yapıyorsunuz burada dedi. Biz dedi geziyoruz dedim. Siz ne yapıyorsunuz hesabı? <laughs> Neyse siz burada mı oturuyorsunuz falan. Bizim işte tarla var dedi. Burada oturuyoruz 2 senedir falan. Adam bana diyor işte biz de burada 21 senedir oturuyoruz. Ne yapayım amına koyayım? Ben burada 21 senedir oturuyorum. Hani bu kadar orospu çocuğu olamaz bir insan. Hani bu köydekiler hani <laughs> şey yapmak istemiyorum. Bu köydekiler tam bir orospu çocuğudur. Köyün ismini vermiyorum, boş verin. Ve buradan 5 dakikada bir hani keko arabalarıyla RX takmışlar. Patlata patlata gidiyorlar. Hani gece vakti yapıyorlar bunu. Hani nasıl bir orospu çocukluğudur? Hani dünyayı tek bu köyden falan zannediyorlar. Veya kendilerini hükmediyor falan zannediyorlar bu köye. Devriye geziyorlarmış gibi. <laughs> Köyde devriye geziyorlar bunlar gece vakti. Neyse.
Aynen.
Bizi dedik bunlardan uzak duralım hesabı. Bayağı bir gittik. Şu an hani ne bizim sesimizi duyabilirler, hani ne de burada kampı görebilirler. Bizi göremezler. Biraz uzaklaştık yoldan çünkü. Ve şu an kimse yok. İnşallah da gelmezler buraya. İşte sabaha kadar burada uyumayı düşünüyoruz.
Aynen, bunun naylonun üzerinde uyuyacağız.
Hani <laughs> bu çadırı da <laughs> bir saat uğraştık yapmaya.
Çadır güzel oldu ama ya.
Çadırın güzel ama şu altı laylon olması çok sıkıntı oldu.
Büyük baya.
Hani buraya kilim serseydik, öyle üstüne yatsaydık bir şey olmazdı ama şu an hani o çimenin soğukluğunu hissediyorsunuz yani arkanızda. <laughs> Neyse. İlyas.
Ha.
Sahurumuzu yapalım ve yatalım.
Aynen. Şarkımızı dinleyelim.
Şarkımızı da dinleyelim. Neyse arkadaşlar. Bu challenge'ı başarıyla atlattık. Ve yarın sizle dağa çıkacağız. Bayağı bir yüksek dağ. Tırmanması 20-30 dakikayı buluyor. Hani yukarıdan baktığında bir bakıyorsun aşağıya, bayağı yol kat etmişsin. Hani oraya tırmanabiliriz. Ormanlarda gezeriz falan. Hani değişik şeyler oluyor bu ormanlarda çünkü. Neyse arkadaşlar. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Merhaba arkadaşlar. Şu an yerde kaplumbağa var.
Bu bizi bayağı korkuttu.
Aynen, bayağı korkuttu bizi. Çalılardan ses geliyordu. Biz de baktık. Biri falan var sandık. Kaplumbağa varmış. Çok korkunç arkadaşlar.
Ama bayağı bir büyük. Bak bak zıplıyor.
Gerçekten yani. Nerede?
Bak. Şunun bitkinin üstünde. Çok bunlar zıplayanlar falan.
Arkadaşlar gelseniz siz de bayağı korkarsınız ya.
Yani bayağı karanlık, etrafı çekeceğiz. Şu an hiçbir yer gözükmüyor.
Aynen, şu an hiçbir yer gözükmüyor.
Kaplumbağa. Neyse o gitsin. Arkadaşlar şimdi kamp atmaya geldik.
Aynen arkadaşlar.
İnşallah bir şey olmaz. Burada bavul bulduk arkadaşlar. Yani çok korkunç bir şey bu. Hani yani tırstık, kaçtık da yani. Belli olmuyor da bir şey ortalıkta. Şuradan bir ses geldi.
Ben çok tırsıyorum ha.
Neyse. Aynen. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Korka korka devam ediyoruz. Ben giremeyim başta.
Gel şuradan gidelim. Ah, elim battı. Arkadaşlar buraya gelirken çan sesi falan da duyduk yani. Ama değişik yani. Koyun falan filan çan sesi.
Evet arkadaşlar, ormandan çıktık. Bayağı bir ormanda dolaştık İlyas'la beraber. En sonunda evimizin yolunu bulduk. Buradan gidince evdeyiz. Orman maceramız buraya kadar arkadaşlar. Ormanda bir gece geçirdik. Ormanlarda tek başımıza gezdik. Ve bunun hani 3 haftadır video atmıyoruz ve bunun like patlaması bekliyoruz sizden arkadaşlar. Ve videoyu paylaşıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.